Tunceli'de devam eden orman yangını ekiplerin havadan ve karadan müdahalesiyle kontrol altına alındı. Son durumu öğreneceğiz. Haber muhabiri Fırat Öztürk karşımızda.
Evet, Tunceli'de ara ara çıkan ve yaklaşık bir 10 gündür devam eden ve dediğimiz gibi ara ara çıkan yangınlar tamamen kontrol altına alındı ve söndürme çalışmaları tamamlandı. Ancak yine yangınlarla ilgili olarak da Tunceli Valiliğinden yapılan açıklamada çıkan yangınlar tamamen söndürüldü. Ancak soğutma çalışmalarının yine o bölgede devam ettiği bilgisini aktarmış olalım. Tunceli'nin Ovacık ilçesinden yine Hozat ilçesi ve Tunceli Munzur Milli Park Vadisi içerisindeki alanda çıkan yangınlar tamamen dediğimiz gibi söndürüldü, kontrol altına alındı ve şu anda oradaki söndürme çalışmalarıyla birlikte soğutma çalışmaları devam ediyor. Yine Orman Genel Müdürlüğü'ne bağlı ekipler de bu bölgedeydi. Yine AFAD ekipleri bu bölgedeydi ve yine DSİ'ye bağlı ekipler buradaydı. İki yangın söndürme helikopteri yangına müdahale etti ve yangını tamamen söndürdü. Şu an dediğimiz gibi kameraman arkadaşım Ahmet Yıldırım da ekranlarınızı taşıyor. Bakın hemen Ovacık kırsalındaki yangınlarda dediğimiz gibi kontrol altına alındı. O dağdaki o kısımdaki yangınlar söndürüldü. Şu anda helikopterler orada soğutma çalışmasını sürdürüyor. Yine arazözler vardı. 5 arazöz de yine o bölgede yangın söndürmeye katılmıştı. Birçok ekip katıldı. Yine bölgeye Kızılay ekipleri de yine yangına müdahale eden ekiplere tüm ihtiyaçlarını karşılamak üzere bölgeye intikal etmişti. Yine 112 ekipleri, jandarma komando birlikleri, ayrıca bir nokta aktarmakta fayda var. Yine Tunceli'deki çıkan yangınlara Mehmetçik de söndürme çalışmalarına katıldı ve birebir söndürme çalışmasına Mehmetçik de yer aldı. Dediğimiz gibi şu anda Tunceli'deki tüm yangınlar, altını çize çize bastıra bastıra söylüyoruz. Tunceli Valiliği de bu konuda açıklama yaptı ki bizim de şu anda bulunduğumuz bölge Ovacık kırsalı. Bakın gördüğünüz gibi herhangi bir duman, herhangi bir yangın belirtisi bulunmuyor. Bölgede tamamen yangınlar kontrol altına alındı. Ancak dediğimiz gibi sadece bir bölge var. O bölgeye sadece havadan yangın söndürme helikopterlerinin müdahalesi devam ediyor. Orası da Kutu Deresi mevkii. Yani Kutu Deresi mevkii dışında tüm yangınlar tamamen söndürüldü. Soğutma çalışmaları şu anda o bölgede devam ediyor. İki yangın söndürme helikopteri yine burada bu bölgede su aldı ve yangınları söndürdü diyelim ve sözü tekrardan merkeze bırakalım. Can Okanar.